Orayı çek. Bu haberde falan mı?
Olması gerekenden fazla bir yoğunluk var. Kapanma öncesi sanırım insanlar ihtiyaçlarını karşılamak için çıktılar ama ben yanlış buluyorum. Benim de şahsen işim olmasa ben de asla bugünden itibaren dışarı çıkmayı düşünmezdim. Kesinlikle gerekliydi. Bence geç alınmış bir karar bile olabilir.
Sizlerin yardımlarıyla bu yolda adımlar.
Sokağa çıkma yasağı çok iyi olacak. Ben de dahil olarak bak kalabalık. Geziyoruz, işimiz gücümüz yok. Geziyoruz. Kış boyu evde hapis kaldı bayanlar. Sıcağı da görünce erkeği bayanı hep dışarıya hücum etti.
Bu kapanmadan dolayı vatandaşlar alışverişlerini yapıp 17 gün kapanmış alışveriş yüzünden. Gıda mecburi yerler zaten açık. Hükümetimiz mecburi yerler açtı. Yani vatandaşla bu telaşı ben anlam veremiyorum.
65 lira. Sana bir şey yok değil mi?